Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, şimdi ten rengimizi değiştirdik. Şimdi yüzümüzü değiştiriyoruz.
Bu bebeğin adı ne?
Şimdi bu bebeğimizin adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlarda siz ismini verirsiniz. Annem de karar verebilir. Yüzünü değiştirdik şimdi.
Hmm. Ne yapalım acaba? Bu bebeğimizin adı da
Şimdi
Zehra olsun, Zehra.
olur Zehra. Zehra'mızı küçülttük, çocuk yaptık. Şimdi Zehra'mızı gene büyüttük.
Bu oyunun adı ne Asel?
Roblox brookhaven.
Oo.
Zehra'mızı abla yaptık. Eşyalarını siliyoruz.
Peki başka yerler var mı böyle gezdirebileceğin?
Evet var.
Onları ne zaman göreceğiz?
Birazdan.
Aa, sen yoksa böyle videolar çekmeye devam edecek misin?
Evet, devam edebilirim. Ama sabahları jimnastik kursum olduğu için sabahları değil, tabii ki akşamları annemle.
Jimnastik kursunu ne yapacak onlar? Sen, sen şimdi bebeğinle ilgilen. Hadi bakalım.
Evet, şimdi saç yapıyoruz bebeğimize. Kulaklık yaptık. Aa, yanlışlıkla çıktık. Bu saç tabii ki değil. Korkunç oldu birazcık, değil mi?
Korkunç değil de daha güzel bir şey olabilir bence.
Evet.
Başka nelerini değiştirebiliyorsun bebeğinin?
Daha güzel şeyleri var.
Sırtında ne vardı onun?
Ne mi vardı?
Hı hı, sırtında bir şey vardı sanki.
Saç vardı.
O saçlarının rengi miydi öyle?
Evet.
Aa, ben de sırtında kanat gibi bir şey var zannettim.
Şimdi böyle bir saç yapmak istedim. Ama
Ay çok tatlı oldu.
ama belki saçını değiştirebilirim.
Bence pembe saçlar çok yakıştı.
Saçına belki gökkuşağlı saç daha çok yakışabilir diye gökkuşağlı koyacağım birazdan.
Sen gökkuşağını çok seviyorsun galiba.
Evet, çok seviyorum.
Hmm, belli. Üzerindeki de gökkuşaklı bir tişört.
Ama başka bir elbise giydireceğim. Daha değişik şeyler yapacağım.
Hmm. Hadi yap bakalım, Zehra'yı bugün nasıl giydireceğiz görelim.
Şimdi Zehra'mızın çantasını siliyoruz. Bu çantayı. Ama neden siliyoruz ki? Değil mi? Çünkü başka bir çanta koyacağım. Kolunda böyle bir çanta takacak. Değişik.
Hmm.
Birazdan o çantayı görebilirsiniz. Zehra'mıza kanat yap taktık.
Ne kanadı onlar?
Kelebek kanadı.
Bir aslında çevirsen çok güzel olacak Zehra'nın kanatlarını görsek. Biraz daha dön bakayım Zehra. Bir de esniyor ya, Allah'ım şuna bak.
İstemedi ki Zehra.
Kollarıyla böyle bir şey yaptı.
<laughs>
Kelebek kanatlarını çok merak ettim. Ne zaman gösterecek acaba bize?
Çok güzel bence olacak Zehra'mız.
Oo, kelebek kanatlarının ucunda neler var öyle?
Boncuklar var. Şimdi bebek aldık yanımıza.
Bebek mi? Hani nerede?
Evet, şurada bebek var. Oyuncak bir tane bebeğimiz var.
Allah Allah. Zehra bebeğiyle mi dolaşıyor şimdi?
Solunda bir tane bebek var.
Hmm.
Oyuncak bir bebek. İşte bu da çanta.
Yeni bir çantası oldu desene.
Evet, çantası aldık.
Hmm, bir sonraki bölümde Zehra nereye gidecek acaba?
Evet, merak konusu.
Hmm, evet, sizler nereye gitmesini istiyorsanız bizlere yazın altına. Biz de ona göre size daha farklı videolar çekebiliriz.
Yanlış söyledi annem, yani yorumlara yazın demek istedi.
Tabii altına dediğim videonun altına, yorumlara.
Şimdi mükemmel bir elbise geliyoruz.
Bu arada fark ettin mi etrafta çocuklar nasıl koşturuyorlar?
Evet.
Sürekli zıplıyorlar.
Gördünüz mü beni?
Wow, çok güzel olmuş. Zehra kanatlarına bayıldım. Çok güzel, ışıl ışıl.
Birazdan belki kanatlarını görebilirsiniz.
Neden koşturacak mı?
Belki arkasını dönüp gösterebilir.
Gösterecek mi? Hmm, aa, sürpriz yaptı bize desene.
Evet, sürpriz yaptık.
Çok güzel olmuşsun.
Birazcık gökkuşağlı bir saç yaptık.
Wow. Zehra nereye gidiyorsun? Dur koşturma, daha yanına alacak olduğun şeyler var.
Bisiklet aldım şimdi.
Vay, kanatlarını da taktı, bisiklet turu yapıyor. Dikkat, havuza düşecek.
Bisiklet turu değil, bankaya soymayı geldim.
Bankaya mı?
Evet, banka kartını aldım bile.
Banka soyulur mu hiç Asel ya?
Bak soyuyorum bile. Unuttun mu? Benim ismim Zehra.
Aa pardon Zehra.
Kapımızı açtık bile.
Ama bankayı soyarsan alarm çalar ve hemen polisler gelir seni tutuklayıp götürür.
Şimdi yok gelmez gelmez, merak etme. Şimdi bombamızı alıyoruz.
Yoksa kasayı mı patlatacaksın?
Evet, patlattıktan sonra oradaki paraları alacağım.
Ciddi olamazsın. Ay inanmıyorum, kasayı patlattı.
Gördün mü?
Aa, paraları da aldı, kaçıyor bir de. Zehra dur, polis yakalayacak seni, yaptığın bir suç.
<laughs> Yakalayamaz ki. Gördün mü? Gelmedi bile polisler.
Bence polis gelmeden kaçtı Zehra. Zehra, polis yakalarsa seni mahveder.
Polislerine bize.
Hapse tıkar.
Polisler yakın zaten, beni niye yakalamadılar ben de anlamadım.
Bence senin gibi böyle şirin bir kızı fark etmediler suçlu olduğunu.
Bence de fark etmediler. Paralarımı alıyorum şimdi.
O paralarla ne yapacaksın acaba?
Attım arkama. Bir şeyler yapmam. Mesela kendime giyecek alabilirim belki.
Neden hiç paran yok muydu?
Vardı da ama çok azıcık vardı. Bir tane vardı.
Ama pa-, e, banka soymak yerine para kazanmak daha iyi olmaz mıydı?
Şimdi neden buraya geldiğimi öğreneceksin.
Burası neresi?
Polisin evi, polisin yeri.
Nasıl yani, karakola mı geldin?
Evet, şimdi de kendimi hapishaneye atıyorum.
Zehra inanmıyorum sana. Eğlence olsun diye mi yoksa sen böyle banka soydun?
<laughs> Kendimi attım hapishaneye. Polisler hapishanede olduğumu öğrenince şok olacaklar.
Evet.
Evet. Ya ne yapacağız biz?
Zehra. Suçlu kıyafetlerini de giydi.
Ee, işte giydim.
Asel dur.
Suçlu kıyafetlerimi giydim bile.
E ne kadar yatacaksın hapiste belli mi?
Belli değil çünkü ben hemencecik hapisten kaçacağım bile.
Ay inanmıyorum, macera arıyor bu kız ya.
<laughs> Macera arıyorum tabii.
Peki bir dahaki videoda görüşmek üzere desek mi? Yoksa daha devamı var mı?
Var birazcık daha.
Sana bırakıyorum öyleyse. Ne yapıyor şimdi Zehra?
Şimdi Zehra el salladı, yumruk atıyor. Şimdi zıplıyor. Aha, Zehra'mız güldü. Ağlıyor. Yatıyor. <laughs> Zehra'mız örme taklidi yapıyor. <laughs>
Neden? Bayıldı mı yoksa?
Hayır. Şimdi ellerini kendisi kelepçeleyecek.
Zehra yalnız bugün kendi kendine karakola geldi, hapse attı, ellerini kelepçeledi.
<laughs>
Zehra bugün heyecan arıyor.
Evet, macera arıyorum.
Ama böyle maceralarda hiç güzel değil bence.
Bence birazcık komik oldu maceram.
Komik olmuş evet.
Şimdi hapishaneden kaçtım bile.
Ay bir de hapishaneden kaçıyor.
<laughs>
Kendini tutuklatıyor, ondan sonra hapisten kaçıyor.
Birazdan onları belki silebilirim. Aha, bayıldım.
Neden sürekli bayılıyor? Hasta mı yoksa?
Hasta değilim, merak etmeyin.
En...
Kendi kıyafetimi giyeyim de suçlu olduğumu anlamasınlar.
Vay, akıllı. Kıyafetlerini de değiştirdi. Şimdi orada da hiç kimse anlamayacak. Aa, paraları da aldı gidiyor tekrar. E sen polise geldin madem, neden paraları bırakmıyorsun?
Birazdan bırakacağım şimdi.
Nereye bırakacaksın?
Bankaya geri götüreceğim ama şimdi değil. Bakın şimdi birazdan silebilirim.
Neyi sileceksin?
Paralarımı silmek istiyorum mesela.
Aa, nereye gittiler?
<laughs> Neylerim?
Paralar nereye gitti? Bir çanta dolusu para vardı orada. Vay, kay kaykay mı biniyorsun?
Evet.
Dikkat et, araba çarpmasın.
Çarpmaz bana, çarpmaz.
Öyle kaykay yolun ortasında sürülmez ama.
Sürelim ben, sürerim. Aha, orada bir vampir mi vardı?
Galiba.
Bilmiyorum.
Zehra ne yaptın? Arabanın tepesine çıktın.
Oturdum sadece.
Arabanın arkasında gitmek güzel mi?
Vampir!
Aa, kaç! Kaçmalıyız. Aa, yetiş! Yetiş!
<laughs>
<laughs> Yetiş, ısıracaklar bunlar. Kanımızı emecekler sonra bizim.
Emsinler, ben vampir olmak istiyorum.
Aa, vampir olmak hiç güzel bir şey değil zaten.
Geceleri vampir olurum. Sabahları kendime aynı şeyi dönüştürürüm.
Ne yapıyorsun Zehra?
Arabaya bindim ama araba gitmiyor.
Neden?
Araba mı bozuldu?
Benzini mi bitti? Benzinler çok pahalı olmuş artık. Benzin de alamazsın.
Alırım ben, alırım.
Doğru, sen bankaya soymuştun değil mi? Bir sürü param vardı.
<laughs> Soydum tabii, soydum.
E, araba gitmiyor.
E gitmiyor.
Dur dur.
Bay bay.